Herkese selam sevgili arkadaşlar, mükemmel efsane karşısı. Arkadaşlar bugün hesabımı tanıtıyorum, part 2 çekeceğim. Part 1'de kız karakterini, kız kostümleri göstermemişim, çok unutmuşum. Yani dedim ki ben de part 2'de sadece kız gösterme, hesabı komple bir daha inceleyelim. Çünkü üstüne bir sürü şeyler alındı. O zaman caz falan yoktu, ifadeler yoktu. Caz var mıydı hatırlamıyorum ama yani üstüne bir sürü setler alındı, ifadeler alındı, profiller alındı falan zart. Şimdi videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Neyse artık çok uzattık, videomuza geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar şimdi hesabı incelemeye profilden başlıyorum. 50 seviyeyim. Bir dakika, bir şey oldu az önce. Bilmiyorum. Burada 1031 like'ım var. 31'i tam tutturmuş. <laughs> Adım Zeus. Klan kendime ait değil, böyle falan. Rastgele girmiştim. Burada baktığımızda iki tane kahraman albümü alınmış. BBDC'de 33. ve 34. sezon. Hiç de yapma. Hiç de kasılmamış. Kassam belki alırdım yani. Kahraman olurdum. Burada Brawl Pass'a gelelim. Bir sezon açılmış. Alevli biletten de bir sezon açılmış arkadaşlar. Onu da bedava vermişti. Şimdi bunun burada şu ruletler falan niye az söyleyeceğim. İlk gelen okuldaydım, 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 okulda mıydı bilmiyorum. Net okuldayım. Okulda değilim, okulda değilim, okulda değilim. Bunlar tatil. Muhtemelen burada da bir haftalık falan bir tatile girmişimdir. Öyle arkadaşlar. Bunlara baktığımızda barışçıl var, 2 yaşında var, 1 yaşında haklama makinesi var. Burada başarılarım var. Burada yeni başarılarımı aldım arkadaşlar, iki tane. Şunu göstermişimdir belki, bilmiyorum ama herhalde 30 kez 30 kez boyakla bunlar arkadaşlar. Diğerlerini yapmamışım. Onun dışında silah şanına bakalım. Burada yok, dediğim gibi güncellenir. Jack burada onun gösterecek bir şey yok sanırsam. Buraları geçelim hızlıca. Onur puanı falan. Burada 94 olmuş. Dereceli nasılsa <laughs> girebiliyorum. Neyse arkadaşlar, profil bir de Zeus var adımda. Ziyaretçiler de böyleymiş. Onun dışında gösterecek bir şey yok arkadaşlar. Gidelim. Kasaya direkt girelim. Kasadan hemen kostümlerde bir tane hayalet ayı diye. Ayıcık bari. Ayıcık bari. Hayalet ayı değil. Sonra burada bir tane altın otomat yeni gelen set var. Sonra burada bir tane setimiz var. Mükemmel. Bunun bir de özelleştirilmiş bir seti var. Bu da boya pas seti. Bu özelleştirilmiş. Bu yine atölyeydi arkadaşlar. Yine atölyeden öylesine almıştım. Bilmiyorum size var. Bu bir elmas deyince belli oldu. Bu da çok güzel. Buna bayağı bir yatıran var.
Arkadaşlar geldi. Sevenleri var. Gördüğünüz gibi bu da böyle bir set. Bu da şeyde dostluk dost jetonuyla mı neydi? Bir şeylik jetonuydu. Bu da aynı şekilde saçını almıştım. Bu zaten bir saat kalmış. Bu da gidecek böyle ne gelmiş ne gelmiş. Bu da Çarkı Feleğe gelmişti doğru hatırlıyorsam. Bu yine lan buna değil. Bu yine bu elit pas boya pas diyecektim. En son gelen elit pas. Bu normal onun. Bence bu daha güzel. Harbi mavi daha çok yakışıyor buna, biliyor musunuz? Ve siyah yakışmamış. Bu 4. yıl dönümü herhalde doğru biliyorsam. Bu silli küp. Yine bu da silli küp yine. Bu da silli küp. Hesapta 2-3 tane silli küp var arkadaşlar. Bu çok eski bir silli küp. O kadar eski değil ama yine de yani orta. Bu herkeste yok arkadaşlar. Hesap inceliyorum. Bakın bu herkeste olmaz. Değerli yani. Eski. Çok eski değil dediğim gibi ama yani yine de old zamanlar. O kadar da eski değil. Yani yine de eski ama çok eski. Bu Alok yine özelleştirilmiş hali. Yani uyandırılmış onun seti. Üstü çok güzeldi. Altın otomat. Çarkıfelek yine bu da aynı şekilde çarkıfelek. Yine burada bir tane altın otomatımız. Üstü çok güzeldi bunun, saçı da güzel. Bu maskesiyle beraber almıştım. Bu Baharan paket, barmen paketi, Baharan diyecek. Full set var. Üstü çok tutuluyor. Bunun neresi tutuluyor bilmiyorum ama çok giyen yok. Ben saçını kullanıyorum. Bu yine güzel bir altın otomat. Çok sevmiyorum ama yani ilk geldiği zamanlar kullanırdım bunu. Bu set tabii hesap o kadar gelişti değil de orta, şu an orta değil de o düşükten biraz daha iyi. Ben bunun saçını ve maskesini çok kullanıyorum. Yine burada bir altın otomatımız var. En iyi altın otomat diyeceğim ama son gelenle yani bir karşılaştırılabilir çünkü gücü de çok güzel. Ben tamam sevdim ama yani benim o bu şey gelen bu altın otomatın şapkası falan, ben ölü şapkaları çok sevdiğim için daha çok onu seviyorum. Burada böyle Venom'un yine var. Bunun da bu da yine altın otomat. Üstü ve şey tutuluyordu. Üstü ve altı çok güzeldi. Bu da yine altın otomatımız. Buna da arkadaşlar 9 elmasa lobiden <laughs> topladığım elmaslarla tek atmıştım. Ya bunu söylemişimdir belki bilmiyorum ama Arena şunu artık yapma. Lan ifade istesem set verdi. Lan ifade diye bastık, hesapta ifade yok. Set var yani, istemiyorum. Sete tek at. Abimde bile yok ha bak. Abimde sağ yine güzel yani, bayağı orta bir hesap. Yine bu yok. Bu yine bir şey gelmişti etkinliklerden. Bu kafayı hile için. Kostüm hilesi vardı arkadaşlar. Şeytan kafası geliyordu, onu aldım. Kostüm Normal. Hesap o kadar iyi değilken yine almıştım. Kostüm hilesi falan yap diyecekleriniz falan belki olabilir ama arkadaşlar hesabımız 3 kere ondan ban yedi, 4'e nane yedi yani, o yüzden yapmıyorum. Size de göstereyim. Ban yedirtiyor haberiniz olsun. Bu da yine altın otomata gelmişti eski. Ya eski, eski diyorum da o kadar çok eski değil. Yani Kobra zamanları falan herhalde. Doğru hatırlayamıyorum. Bu da yine güzel. Şu üstü ve altı çok güzel. Evet, hesabın en değerli kostümlerinden biri. Ben bunu ayakkabısını beğenmedim mi? Çaktırmayın da güzelmiş lan. <laughs> Ben niye buna kötü dedim? Ayakkabı değil de bu full set kuşanlı. Ha. Üstü çok güzel. Bunun dışında yok. Bu da yine bir altın otomat. En kötü altın otomatlardan biri, hiç sevmedim. Bu da yok. Bu da yok. Bu da Baybot abinin şapkası. Onun dışında burada bir haydut var. Bu da güzel bir kostüm. Silküpe gelmişti, onu almışım. Bu atölyeydi. Çok güzel bir atölyeydi. Sakalımız var onun dışında. Sonra hemen bandalarımızı göstereceğim. Bir dakika yukarıda, evet. Birinci bandana. Sonra şöyle maske var. İkinci bandana. Bu da güzel. Üçüncü bandana. Dört tane falan bandana var diye biliyorum. Şunu da arkadaşlar göstereyim. Üstü de böyle, üstlere daha geçmemişiz herhalde. Onun dışında şöyle kafada kuşanabilen bu var. Gördüğünüz gibi. Sonracığıma şu var. Bunu da eski zamanlarda üstünü çok kullanıyorum. Bunun kız seti komple var. Biraz hızlı olayım. Onun dışında da bir şey yok arkadaşlar. Bu da full set var. Bu da güzel. Onun dışında üstlerde falan bu var üst olarak sadece. Onun dışında hiçbir şey yok. Formam var. Çocuklar var şöyle. Form, bir de bu var. Formam şu, bir tane bundan var. Bunun seti yok. Bir tane bu var. Şu var. Bunun forması var. Kırmızı beyaz Türkiye forması. Onun dışında başka bir şey olur. Şöyle bir şey var. Bundan sonra göstereyim. Neyse. Şimdi koleksiyona geçelim. Kızlara da sonra geçeriz. Hatta dur direkt kıza geçeyim ya. Unuturum unuturum. Ben böyle bir kombin yapmadım da arkadaşlar. Siz rahat olun. Ben başka bir kombinimdi. Bu da yine hayalet ayı var. Şöyle bir setimiz yokmuş. Ya bir tane daha hesap inceleme videosu çektim de sesim çok kötü gitmiş. Bir daha çekiyorum o yüzden. Şöyle yine bu boya kafası. Şuna tek atmıştım. Bu boya kafası güzel. Bu bile silüfte geldi, efsaneydi. Bu 5. yıl dönümü herhalde. Doğru.
Biliyorsam. Bugüne haydut zamanı Rampage nasıl okunuyorsa o zaman geldi özel kıyafet. Bu yine şey elit bastı en son gelen. Bunun üstü yok, her şeyi var. Bu yine elmas otomatiğiydi. Ah. Bu arada çok güzel bir şey değil mi? En güzellerinden biri. Bu yine atölyeydi. Bunu erken alacaktım ama evimi taşımaya yetmiyordu herhalde yani. Burada yine bir rockçu, kafatası rockçu bir güncelleme gelmişti. Gelinlik. <laughs> Ya bunun damadını çıkarmam lazım. <laughs> Arkadaşlar şans otomatiğinden bastım öyle siliküm çıksın diye. Knockout gecesi yanık. Knockout gecesi yanık değilmiş. Bunun full set var. Bunun üstü ve altı güzel. Şunu eskiden şunu kullandım. Çok böyle kafası güzel. Bunda yok. Altın otomatik. Bunu gösterdik. Yine altın otomatik. Böyle bir kafamız var. Bunu şey sadece pantolonu mu? Yok, ayakkabısı mı yokmuş? Galiba ayakkabısını da alırız vallahi. Bu da arkadaşlar şu FF jetonuydu bu arada. Bu da elmas otomatı gelmişti. Üstü çok güzeldi. Bu şeyden çıkmıştı. Yine böyle bir tane daha altın otomat. FF jetonu. Bu yok. Bunun altı falan var. Bunun da aynı şekilde yüzü falan var. Bu full set var. Bu da altın otomat. Onun dışında şu farklı, biraz farklı şapsız falan farklı. Bu var. Normal yok. Keşke bunun maskesi olsaymış. Bu full set Allah çıktık yanlışlıkla. Bu full set var sanırsam. Ha tamam git. Ayakkabı varmış. Şu şey güzel. Eteği güzel. Böyle. Üstü de güzel. Seviyorum bunu. Onun şimdi buralara geçelim. 10 dakika olmuş. İyi olmuş yine. <clears throat> Burada gördüğünüz gibi bütün hepsi burada en iyi çantalardan biri de bu arkadaşlar, haberiniz olsun. Her yerinde olduğu gibi. Tavşan da çok güzel. Böyle hemen geri çantamızı hemen en iyisi melek çantası. Yine burada bunlar var. Şu mesela eski mi bilmiyorum ama çok güzel. Bununla Scarab 9 elmasa basmıştım, çıkmadı. Bu da bir yerden aldım, hatırlamıyorum. Paraşütler. Ne oluyor lan? <laughs> Arkadan müzik sesi geliyor. Paraşütlerimiz birazcık şunu olarak. Burada yok kaykaylarımız. Bu neymiş be? Oo. Bak parlıyor böyle ha. Güzelmiş. Rampage. Yine BTS. En sevmediğim güncelleme. Şunu da çok seviyorum ha. Bu da güzel bir şey değil mi? Hesapta güzel şey. Şunun profilini istiyorum ben ya. Çok Yine bu da bu hafta. 7. sezon La Casa de Papel falan filan. İfadelere geldiğimizde çınlayan adımlar diye bir şey var. Takım arkadaşlarının dans etmesine izin ver. Eşsiz motor müziğine birlikte gelir. Kalp ifademiz, gül ifademiz, gülme, sahne zamanı, enerjik, tek parmak şınav, cool, yıldız eller, VR dereceli kahraman, çılgın gitar, FFVS mi ne? Bu nasıl okunuyorsa. Şöyle Just hizmetinizdeyim. Justin Bieber popüler dans Justin Bieber, büyük monitör, Batman Style var. Onun dışında burada da bir şey araçlarımı gördüğünüz gibi. McLaren. Bu da oyunun en iyi motorlarından. Bedava verilmiş. Bence çok güzel. Bedavaya bayağı iyi. Diğer motorlar bunlar. Şu artık değersiz oldu. Bu muydu? Bu artık herhalde şu değersiz oldu. Altın atamasına geldi. Bir tane şunu çok seviyorum. Bunu nereden aldım bilmiyorum. Önce şuradan <laughs> ben neden bu yok. Bunun da deseni var arkadaşlar. İki tane. Şunda bir şeye bakmıştım, çıkmıştı. Profilleri hemen sancakları göstereyim. Hemen profilleri göstereyim şöyle hızlıca. Biraz hızlı olsun arkadaşlar. Müzik iki tane de profil varmış. İyiymiş yine. Müzik 9 tane. Diğerlerinde gördüğünüz gibi 5 tane stick falan. Zart surt. Burada bir tane MP40 bir daha verdi arkadaşlar. Bilmiyorum neden verdi, 12 günlük açmayacağım ama. Sonra kasaya bittik. Hemen silahlara geçiyorum. Benim 3 tane M4 A1'im var. Bu doldurma hızı, ateş hızı olduğu için kullanıyorum. Bunun ateş hızı yok arkadaşlar. Bunu kullanmam ne bileyim sevmiyorum. Ben daha kasımını daha çok seviyorum. Ben nereye geçtik? Nişancıya geçtik. Hasar 2, menzil, isabetlilik, doldurma, ateş hızı genellikle çok kullandım. Bu da ateş hızı. Zırh delme, şarjör, kort, isabetlilik, ateş hızı. UMP hasar, bu ateş hızı, ateş hızını kullanıyorum. MP5 hasar var. Bu hasar 2. Bu isabetlilik. Bundan çıktı işte. İşte P90 var, hasar var. Bir sürü, bu da ateş hızı çok güzel. Yine ateş hızı olması mükemmel. Bu isabetlilik hasar. Gördüğünüz gibi burada. Şarjör doldurma hızı 2 hasar. Sonra AVM hasar, şarjör hasar 2 güzel. Zırh delme, şarjör, tabancalarda bu var, bu var, hasar var, şu var, bu süresiz süreli almışım. Yakın 4 tane tavamız var. 5 tane palamız var. 6 tane beyzbol sopamız var. 2 tane katanamız var. 2 tane tıpanımız var. 2 tane de FF bıçağımız var.
Yok. El bombaları, 12 tane el bombam varmış. Şöyle. Güzel. Şimdi bir de galeriye de komple bakacağız. Onun dışında buzlarım var. Bunu kullanacağım. Bir sürü de buzum var, bilmiyorum ne olacak. Azıcık da şunu. Her biyomda bunu seçiyorum. Diğerlerinde var mı? Yok. Şimdi galeriye bakalım. Tümü 85 tane toplam silahımız varmış. Aa, bir dakika. Özür dilerim. Tüfekleri de tam bitirmemişiz. Şunları inceleyip geçmişim. M14. Bir tane bunlar. Bir dakika. Bir tane Groza, FAMAS. Sonra Caman 94. Keşke ateş hızı olsaymış. Şöyle bir tane plazma. Bu da avuk ateş hızı çok güzel. Bu da ateş hızı yani Garena 95 günlükte kaldı ya. Sınırsız alacağım ama burada iki tane de yalı çapkınımız var. Şimdi galeriye bakıyorum. 85 tane dediğim gibi var. Çok güzel hepsi de. Kadim yok. Mitiklerde 12 tane. Destansta 32 tane. Bakın bunlar da şöyle bir sürü silahımız var. Ha. Bu doldurma hızıymış, tamam. Nadir'de gördüğünüz gibi bir sürü nadirim de var. Bir tane sıra dışı bir tane varmış. Burada sınırsız sıra dışım yoktu. Bunu da şey yapmış olduk. Onun dışında en son olarak karakterlere bakalım arkadaşlar. Biz karakteri hemen açmayı seçelim. Gördüğünüz gibi bir sürü karakterim var. Önemli karakterler var arkadaşlar. Alok mesela, Skyler, Ronaldo, Dimitri, Wukong falan, bunlar özel karakterler var. Bayağı da bir karakter yok ama özel karakterlerin tüm hepsi açık. Şu özel karakter değil. Şu Sony'ye da istesem açardım da açmayacağım yine. Sevmiyorum. Şimdi herkes kombinimi yapıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik seviyorsunuz. Görüşürüz. Bye.